Evet çocuklar, jel yardımıyla şu gördüğünüz noktalara jel yardımıyla beyaz ışıklar verdik. Çizimimiz bu şekilde. Sizler de beyaz kuru boyayla da yapabilirsiniz. Jeliniz yoksa beyaz jeliniz. Beyaz kuru boya, beyaz pastel, beyaz yağlı boya, guaj boya, sulu boya dahi olur. Sizler de bu şekilde yapın. Resim ve videolarınızı bana gönderin çocuklar. Az önce yaptığım resim bir teknik sorundan dolayı bozuldu. Jel aktı üzerine. O yüzden buraya küçük bir tane yaptım. İyi günler diliyorum. Evet çocuklar. Kuru beyaz boyayla da bu şekilde tonlamalar yapabilirsiniz. Şurayı önce silgiyle siliyoruz. Daha sonra bunu vuruyoruz. Çünkü ne oluyor? Dağılmıyor çocuklar. Kalemimizin ucu kırıldı. Tekrar açıyoruz hemen. Evet, buraları çocuklar dış hatları biraz daha belirginleştiriyoruz. Tonlama işlemini burada da gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde koyudan açığa doğru tonlamalar yapıyoruz.
Merhaba çocuklar. Sizlere bugün farklı bir çalışma yapacağım. Bunun için taslağımızı çiziyoruz. Ne çizdiğimizin önemi yok. Önemli olan orada çizerken uyguladığımız teknikler. Nasıl bir teknik uyguluyoruz? Resme boyut kazandırmak için neler yapıyoruz?